He? Ölçümünüz var mı?
Ölçümüz var ha.
Tamam.
Derecemiz var.
Ya biraz sıcak değil mi?
Hadi bakalım.
Abdullah Bey, e, Şunu alabiliyoruz mu?
Tabii tabii. Pardon, bir geçebilir miyim?
O, önce yağ yapalım.
Ha, yağ mı bakacaksınız?
Yağ bakacağız. Onu bir yan tarafa alabiliriz.
Tabii ki alayım ben onu. Pardon. Heh, buyurun. Bakın. Ay pardon.
Sıcaklığını bir de polar maddesini ölçüyor.
Polar.
Asit sayısında laboratuvar bir de polar maddede sıcaklık. Polar yirmi beşin üstüne çıkmayacak. Evet.
Genel
Çok teşekkür ederiz.
Bir buçuğun altında olacak.
Laboratuvar değerlendirip yolluyor ya, uygun ya da uygun değil diye. Evet.
Bugün yirmi dört Ocak'la iki Şubat arasında da özellikle kızartmada kullanılan katı ve sıvı yağlarla ilgili denetimlerimiz yapılmakta. Biliyorsunuz iki bin on iki, on iki Mayıs iki bin on iki tarihinde yayınlanan kızartmada kullanılan katı ve sıvı yağların hijyen kuralları ile alakalı yönetmeliğimiz var. Bu yönetmelik çerçevesinde yapılmakta. Samsun ilimizde de bugün denetimlerimizi yine yapıyoruz. Özellikle iki yüz elli dokuz adet fast food diye isimlendirilen kızartma ile hemen sunuma hazırlanan yerlerde bu denetimlere ağırlık veriyoruz. dört bin yedi yüz adet e, toplu tüketim yerlerimiz var. Bunlarla ilgili de yine bu denetimleri yapıyoruz ama özellikle iki yüz elli dokuz adet fast food dediğimiz hemen kızartmada kullanılıp e, kızartma ile beraber sunuma hazırlanan yerlerde bu denetimler yapılmakta. Bunları e, yaparken de bugün iki bin yirmi üç yılının içerisinde yaptığımızda baktığımızda bu denetimler içerisinde yağ ile ilgili olumsuzluk sadece bir olumsuzluk çıkmıştı. E, o da e, idari yaptırımlarımızı uyguladık. Onun haricinde e, bugün iki e, Şubat'a kadar da bu denetimlerimiz devam edecek. Yine bakanlığımızın şeyi doğru. Zaten e, beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı e, bit-, veteriner hizmetleri, bitki sağlığı, gıda ve yem kanunu çerçevesinde biz denetimlerimizi yapıyoruz. Ancak daha dikkat çekebilmek için, farkındalık yaratabilmek için Sayın Bakanımızın belli aralıklarla belli şeyde bir bakıyorsunuz, e, işte marketlerde, toplu satış yerlerinde, toplu tüketim yerlerinde, yine üretim yerlerinde belli kasaplardı, e, pastanelerde, kuru unlu mamulleri gibi bir konuya dikkat çekilmesi gerektiğinde onunla ilgili eş zamanlı seksen bir vilayette yapılmakta. Bugün de yapmış olduğumuz denetim e, bu minvalde yapılmaktadır.
Bir de yakmak lazım. Yanık yağ vakası. Buhar çıkıyor.